Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar.
Fenerbahçe.
Sizlere bugün Fenerbahçe Yeni Malatyaspor'un tepki videosunu çekmeye çalışacağız.
Çekeceğiz.
Bakalım Fenerbahçe Trabzon'un puan kaybettiği haftada yenebilecek mi?
Bir gol girdi.
İnşallah yener ya. Ümitliyiz. Daha hala ümitlerimiz yeşil.
İnşallah yeneriz.
Maça geçmeden önce bir Birol abiden yorum alayım, skor yorum.
Abi Fenerbahçe 3-0, 4-0 gibi skorlar çok rahat geçer Malatya'yı.
İnşallah ağzından bal damlıyor abi.
Vallahi rahat geçer.
Abi geçenki maçtan sonra Yeni Malatya aşırı takip ediyorum.
Kamar abi.
Çok fena kenetlendiler şehir olarak.
Abi ne yaparsa yapsın Fenerbahçe bu maçı farklı
Yok ben ay şeydi bak yine Fener
Evet,
kazanır yani. Farklı kazanır.
yener ama yener bak yenmez demiyorum.
geçen hafta evet 2-2.
Bir dakika bitirmemi bekler misin? Çok kızıyorum sana.
<laughs> Şenol abi gibi.
Ama yani kolay da geçebileceğini sanmıyorum hani. Geçer ama kolay olmayacak.
Tamam inşallah. Emin abi senden.
Abi Galatasaray hariç sarı kırmızı takımların hepsi bize ters geliyor. Galatasaray'ı bunun dışında tutuyorum tabii.
<laughs> O ters gelmiyor da direkt şey geliyor.
İnşallah ters gelmez bugün Malatya bize.
Abi biz de sarı kırmızı görünce abi delileniyoruz.
İnşallah alırız bu maçı.
Biliyorsun 10 kişi falan kalıp yenebiliyoruz böyle.
Öyle bile Göztepe, Möztepe hepsi ters geliyor bize ya yıllardır ya.
Vallahi ben de şöyle 3-1 gibi bir skor bekliyorum. İnşallah yeneriz ya.
İnşallah.
Maç başladı arkadaşlar.
Evet.
Vur lan! Vur bir daha! Gol be! İşte bu be!
Gol be! Gol işte be!
Offside ya, offside ya.
Gol!
Abi açık açık offside zaten.
Offside mı?
Nasıl offside ya?
Tabii canım offside'dı.
Serdar mı offside? Hepsine offside.
Kim offside'dı abi?
Hepsi offside'daydı.
Bakılsın abi.
Abi bak top bak top kafadan geldi bak.
Ama Serdar dokundu diye mi offside? Bir dakika, bir dakika.
Yok
Kim offside abi?
Yok değil.
ya, ayağı görüyor musun ayağı? Ayağı görmüyor musun ya?
Değil abi.
Değil ya, ayak geride.
Ama şey. Değil. Değil abi.
Değil abi, offside değil ya.
Değil, değil, değil. Gol.
Bir saniye ya.
Gol abi.
Değil abi, ayak adamın geride kalıyor.
Değil, değil.
Göreceğiz bakalım.
Değil ya.
Ya ben şeyden
Değil ya.
Sadece
Allah kahretsin sizi be.
kolu önde değil mi ya?
çekemiyorum.
Kol, ayak hepsi önde ya arkadaş ya.
Hayır tamam, kol biraz önde de ayağa bakmıyor mu?
Ayak abi, ayak geride ya.
Ya ayak geride değil mi? Biz öyle gördük.
Dur ya dur.
Oğlum adamlar çizmiş bak.
Ha. Aynen aynen.
Bu birinci değil bak.
Kahretsin seni ya.
Birader kafadan sekiyor ya orada bak.
Sen niye itiraz? Kafadan işte.
Oradan bakıyorlar.
Sektiği anda bakıyorlar.
Tamam.
Biz
Offside.
Bariz offside.
sekmeden olaya bakıyoruz.
Bekleniyor.
Evet.
Vur oğlum şuna! Vur ve gol be!
Gol işte be!
İşte bu be!
Gol
İşte
Aynen abi.
be!
bu!
Gol!
Yeni Malatya'dan ne bekliyorsun?
Bravo bak be!
Bravo! Bravo oğlum! Bravo!
Offside, offside.
Ya ne offside ya, bırak.
He, offside.
Yatırdım. Yeni Malatya çok fena yatırdım.
Evet arkadaşlar, dakika 10, Fenerbahçe Novak'la 1-0 öne geçiyor.
Kazanırsa 5 ya cepte.
Kaç futbolcular ondan haberi yok.
Bravo oğlum be. Bravo Say be.
Bravo lan be. Tersten geldi adam be.
Görüyor musun adam nasıl döndü? Biraz nasıl
Evet.
Lan önde işte.
ruh yansıyacak ya?
Lan topu göremedi ya.
Görmüyor musun?
Topu göremedi ya. Ayağına dolandı ya.
Görmüyor musun Rangı? Görmüyor musun? Yaptıkları ya?
Osayi sağ bekten geldi adam ya.
Ya bu Berke nasıl müdahale ediyor bu toplara ya?
Tutsana abi ya.
Tuttu.
Saçma sapan kurbağa gibi
Allah'ım
Durdursam
zıplıyor ya.
ya.
durdursam var ya, bir de birincilik topçu getirmiş zaten.
Bak biraz önce de öyle yaptı ha, böyle tek elle.
Ya 2 oldu bu, 2 oldu.
Ulan tutacaksın topu ya.
Abi yumruk var abi, yumruk diye bir şey var.
O da offside.
Değil.
Tehlikeli noktaya düşüyor top.
Değil. Kim bozuyor offside'ı?
Sert de gelmiyor abi.
Of!
Allah'ım Allah'ım ya. Adem Büyük de
Vallahi bir tutsa var ya. 5 tane de gol atsa.
Çok güzel vurdu yalnız ama.
Adem de gole yaklaştı Malatya. Ulan Serdar. Sok ayağını işte ya.
İndirdi de Serdar anlayamadı ki.
Çıktı.
Anlayana gol alana kadar.
Anlasa o önüne düşürürdü o topu
Kaleci çıktı mı böyle
Ya
zaten o.
çıkacağım işte abi.
şu kadar kadar. Ya ayağını soksa penaltı alacak ya bak. Yani soksa girse orada topa değilse. Hadi oğlum be, iyi çık be.
Çok güzel be.
Çok iyi be.
Çok iyi bir pastı be.
Götür bakayım hadi Mesut be. Hadi oğlum be.
Geliyor da kim gidiyor ama.
Lan bir Allah kulu yok içeride be.
Ulan nasıl kesiyor adam.
Ulan bir kişi adama gelmedi be. Yuh. Vur lan. Oğlum vur.
Şuraya çıkarsa var ya.
Oğlum şuraya bomboş adam geliyor ya.
Abi bir forvetten bak onu bekleme ya.
Ulan be. Ulan be.
Ama forvetin onu yapması lazım işte birader.
Ya işte ya forvet oyuncusu kendine gol kazanıyor işte.
Anladın mı? Yapması lazım birader ya.
Onu orada ne yaparsan yap o.
O çerçeveyi düşünüyor direkt.
Hayır ama bak at.
Çerçeve düşünüyor abi.
At tamam mı? Gol atsın adam takımı da rahatlatır.
Abi işte forvet var yanımızda adam. Kaç kere Emin abi Emin abi. Adam kafada çerçeve ezber.
Ben forvet değilim oğlum. Ben kanat forvetim, Larin gibi.
Bu adam açık oynuyor.
Tamam işte. Ama çerçeveyi gördüğün anda vermiyorsun değil
Doğru söylüyor.
Ben arka direk topçusuyum abi.
mi?
Avuta attığı zaman hiç kimseye bakmıyor ha.
Haklı haklı tabii.
Hiç kimseye bakmıyor abi. Hiç kimseye ha.
Arkayı bir dönüyor hemen yere yer.
Hemen kafa yerde hiç.
Kral Muhammed oldu ya.
Yani.
Hadi lan. Oğlum ne yapıyorsun ya? Adam bomboş bak Serdar ya.
Bırak lan, Novak geldi.
Novak geldi oradan.
Novak. Terse indirsen ayağını tersiyle ver.
Yemin ediyorum nasıl zora sokuyorlar arkadaş
Novak. İçeri çıkarsın.
Novak geldi.
ya. Abi insanlar memnun değil abi. Şu tezahürata bak ya. 1-0 öndeyiz.
Ya sen şimdi futboldan memnun musun?
Şu tezahürata bak ya.
Futbol, şu anki futboldan memnun musun abi?
Kimse memnun değil abi.
Değil yani.
Memnun olsak zaten böyle konuşamayız abi.
Şuraya baksana ya.
Maça kitleniriz zaten, böyle konuşamayız ki. At, at yukarı.
At bir daha. Oğlum atsana adamı be.
Senin Allah belanı versin be. Atsana adama be, atsana be.
Adama geldi oradan be.
Bencil herif.
Sağ taraftan geldi adam. At içeri gir sonra be.
Resmen.
Bencil herif ya, bencil herif ya.
Harbiden var ya.
Ya mal ya. Ya top sekerek gidiyor. Vuramazsın topa ki.
Şey bu Yeni Malatya'da haklı ama ilk yarı hiç uzatma vermedi.
Değil mi? Uzatacak bir şey yok da abi ya. Ne vardı ki ya?
Olmaz mı ya yine de bir dakika verirsin abi.
Bir şey yok ya. Evet arkadaşlar ilk yarı bitiyor. Nurullah ve Emin'den birer yorum alalım.
Abi skor olarak iyi de futbol olarak hiçbir şey zevk vermiyoruz ya. Ben böyle Fenerbahçe seyretmek istemiyorum arkadaşım ya.
0-0 abi, hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok.
Böyle bir şey olmaz ya. Ben böyle Fenerbahçe görmedim ha, ömrüm boyunca görmedim ya.
Taraftarlara ne diyeceksiniz arkadaşlar? İstifa diyor yönetim.
Haklı abi adamlar.
Haklı abi adamlar.
Haklı.
Ben böyle Fenerbahçe seyretmek istemiyorum ya.
Herkes üzerine düşeni yapsın abi. Yazık günah, bu taraftara da yazık ya. Top oynasınlar biraz ya.
Mesut'a yazık ya.
Bir Mesut'la bir İrfan var çırpınan orada ya.
Tamer?
İleride.
Valla bence hiç açıcı değiliz. Yani Yeni Malatya birazcık böyle akıllı birkaç tane futbolcucuk işi bitirdiydi ya.
Ya ligin son sıradaki adam bize karşı pozisyonu var ya. Bir tane akıllı topçuları olsa valla durum 2-1 olacak ya.
Abi ben şunu söyleyeyim. Şu topçuların hepsi yani 4-5 tanesi hariç Fenerbahçe'de oynayacak topçular değil abi.
Abi
Değil abi değil.
Yakışmıyor.
ya
Hepsini
Değil abi, göndereceğim
4
tıraşlayacağım bunların hepsini.
Gerçekten
hepsini ya.
3 tane topu Mert Hakan yüzüne neredeyse 3 tane, yani
yakışmıyor ya.
Ya bu kadar bencillik olmaz ya.
2 tane gol olacak şey oğlum.
Adam yukarıdan kaçmış. Önüne salacağım bunun topu ya.
Şuraya bak. Adama bak. İki kişi var, rövaşata kalkıyor adam ya.
Ki Malatya biraz daha hani hücum oyuncuları biraz etkili olsa gol yollarında şey oldu.
Bak şuraya bak.
Maç bir anda 2-1 3-1 olacak.
<laughs> Döner.
Ya dönecek yani ha, harbiden dönecek gibi.
Bak ya.
Bak ya, attığı yere bak ya.
Ateş hattına top atıyor ya. Allah'ım ya Rabbim arkadaş ya.
Allah kahretmesin seni be.
Haydi oğlum.
Bak.
Abi onlar biraz yetenekli olsa var
Ya ne yapıyor bunlar arkadaş ya?
Aslında
ya
Ne
var ya bak Ryan
maçı
yapıyorlar ya?
abi, TT yani Adem ileri azıcık iyi ama.
çevirdiler daha. Harbiden maçı çevirdiler de.
Vur lan. Bu gol be, işte bu be.
İşte bu ya.
Bravo lan Serdar.
Allah cezanı versin senin be.
Yürü lan oradan be.
Serdar'ı da hiç sevindirtmiyorlar ya.
Adam ikinci golünü attı, sevinttiriyorsunuz be adam be.
Bunda ne olursa. Hadi oğlum. Çok güzel. Ulan be.
Çıktı kale, çıktı, vur lan. Vur lan şuna. Allah seni bildiği gibi yapmasın be, hadi be.
Yok abi bunda ayak yok ya bunda.
Bu maça bir gol daha oynanır Tamer.
Bunda ayak yok bunda.
Ha?
Bu maça bir gol daha oynanır.
Hadi lan. Vur artık şuna.
Gol.
Gol be, işte bu be.
İşte be, işte ya.
İşte bu be.
İşte sabahtan beri bunu bekliyoruz sizden be.
Yapacağım bu ya. Bravo be.
Yani abi.
Sabahtan beri adamların yapamadığını girdi yaptı işte ya.
Bu ya.
Bu ya.
Bravo lan Pelkas. Böyle maç.
Bir 5 dakika daha olsa dayanamazdık herhalde.
Böyle bir Fenerbahçe.
İçim şişti yemin ediyorum.
Böyle bir Fenerbahçe izlemek istemiyoruz biz ya. Gerçekten ne yapılması gerekiyorsa, bak ne yapılması gerekiyorsa bir an önce yapılsın.
Ya siz değil, hiç kimse
Yönetim mi istifa etti kardeşim? Teknik direktör mü geliyor kardeşim?
Aynen öyle.
Oyuncu mu gidiyor? Oyuncu mu geliyor?
İnceldiği yerden kopsun abi.
Nerede kopuyorsun kopsun kardeşim?
bence oyuncuda teknik direktörden ziyade oyuncuların çoğunun gitmesi lazım.
Bu ya özlenen Fenerbahçe bu değil ya.
Yok abi yok ya.
Ya şu 2-0 yendik ama ya bana hiçbir gelecekte de umut vermiyor ya.
Her sene şampiyonluk provasıyla çıkıyoruz da.
Abi şu
Ligi
Ya şu an
futbolcularda bak.
orta sıralarda bitiriyoruz da.
yendik ama mutlu değilim ya. Ya bak gerçekten mutlu değilim.
Şu futbolcularda biraz suçluluk duygusu olması lazım. Abi sen 9 kişiyle Karagümrük'ü yenememişsin. Gel burada çatır çatır top oyna. Şu taraftarın gönlünü al.
Zor zor.
Zaten 3-5 taraftar var statta. Onların da gönlünü al.
He, böyle sonra ıslıklanırsan üzülürsün. Oynamazsan üzüleceksin tabii kardeşim.
Şampiyon olamıyormuşsun. Olama ama güzel top oyna. İnsanlar izlemeye gelsin abi. Stat bomboş. Stat bomboş. İnsanlar küsmüş artık ya. Futbola küsmüş.
Ne yapılırsa yapılsın bir an önce yapılması lazım.
Biraz kendinize gelin be ya. Yeter ya.
Fenerbahçe kimlere kaldı ya? Hani futboldan memnun değilim ya.
Sen yendin de yalnız Malatya değil de başka bir takım olsaydı bu 2-0 falan böyle bitmezdi yani bak ha, öyle değil mi Tamer?
Abi Karagümrük'ü 9 kişi yenemiyorsun. Ligin sonuncu takımı burada.
Bitmezdi.
Hani öylesine goller atıp yeniyorsun ya. Göze hitap eden bir futbol yok.
Abi hepsi maç bitse de gitsek derdindeydi. Hepsi öyleydi. Bitse de gitsek.
Sanki şey yani böyle şey olsa yani soyunma odasında Malatya'ya demişler ki siz bu maçı böyle verin gidin.
Ha.
Hani Malatya'da o derece şey yok.
Ya Malatya'da adam olsa, iki tane topçu olsa maç böyle bitmeyecek ya. Bak eminim ki böyle bitmeyecek. İki tane akıllı adam olsun ya.
Bitmezdi abi. Harbiden bitmezdi ha. Maç tehlikeye girerdi de işte.
Yok hayır bizim şeyimiz o değil bu diyor ya hani Malatya diyor yani kabullenmiş hesabı hani bir hırsından gelmemiş
Kabullenmiş abi Malatya.
Hiçbir çabası şeyi yoktu
Gelmemiş. Hiçbir
herhalde yani.
onların da abi.
hırsla gelmemiş Malatya. Ki Fenerbahçe'de de hiçbir hırs, ruh yok yani.
Ruh yok abi, ruh yok ya,
Ruh
Gerçekten ruh.
ruh yok.
yok abi, kimlere kaldı ya? Yönetim istifa diyelim. Kim istifa ediyor, kim ne yapıyorsa yapsın abi.
Abi Mesut, Salahi, Kim, 3.
Birisini taş altına soksun.
Abi 3-4 tane futbolcu.
Şey, neydi o?
Gerisinin hepsini tıraşlayacaksın.
İrfan 4. Geriye kalanı tıraşlayacaksın ya.
Hepsini tıraşlayacaksın abi, olmaz.
Gerçekten tıraşlayacaksın.
Muriç ya gelmesin Muriç kardeşim, gelmesin ya. Gelmesin kardeşim. Mesut'un önüne iş yapabilecek bir adam gelsin ya.
3-4 tane Mesut'un yanına topçu alman lazım.
Tecrübeli topu bir adam gelsin ya.
Adamın top ayağına geldi mi kafayı kaldırıp bakıyor ilk önce. Kim kaçıyor diye. Kimse yok.
Mesut bekliyor, topu atacağım diye bekliyor.
Kaçan kimse yok önünde.
Herkes de bekliyor Mesut bekliyor diye. Ya kaç abi ya. Valencia sakattan geldi. İki tane net pozisyonu kaçırdı ya.
Kaçırdı.
%100.
Ukala ukala topu böyle vuruyor.
Aziz Yıldırım geri gelecek herhalde.
Ligin tadı tuzu yok arkadaşlar.
Vallahi billahi yok ya.
Evet arkadaşlar.
Yok yani.
Eskiden taraftar sahayı yakıyordu ya vallahi.
Biz şey yapalım.
Ligin tadı tuzu biziz. <laughs>
Nurullah'ın oğlan ver kapıyı kıracak.
Meydan da işte Trabzon'a kaldı.
Benim oğlan kafayı kıracak bak.
Bize kaldı meydan.
Ali Koç. Başkan.
Bak baba geliyorum diyor. Bir o kadar da yerin altında var. <laughs>
Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bol bol like atın, yorum yapın.
Hayırlı akşamlar
Hayırlı
Hoşçakalın, güle güle.
arkadaşlar.
akşamlar. Görüşmek üzere.